Set içeriği dolap, şifonyer, ayna, başlık ve karyola yan traversleri ve 2 adet komodinden oluşmaktadır. Krem ve gri renk yüzey kombinasyonunun rafine şıklığını yansıtan Tokyo Yatak Odası Takımı, modüler tasarım yaklaşımıyla estetik ve fonksiyonelliğini bir araya getiriyor. Özel dikiş uygulaması ile dikkat çeken yatak başlığı, dolaplarda natürel ayna uygulaması ve gümüş kulp detayları ile serinin genç tasarım çizgisini yansıtıyor. Dolabımız 1. sınıf E1 kaliteli suntalam panelden üretilmiştir. Kulplarda krom kaplamalı ABS malzemeden üretilmiş plastik kulp kullanılmış olup, dolapta frenli menteşe kullanılmıştır. Çekmecelerde frenli teleskopik ray tercih edilmiştir ve aynalar bizoteli 4 mm beyaz aynadır. Şifonyerimizin kulpları krom kaplamalı ABS malzemeden üretilmiş plastik kulptur. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 28 ay taksit seçenekleriyle sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz.